Iron Giant şarkısı. Bir sürü şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutma. Benim adım Iron Giant. Gözümden lazer çıkabilir. Sizi yok edebilirim. Dikkat edin, parçalayabilirim. Ayaklarım ezebilir. Çok büyüğüm, demirdenim. Mechagodzilla bana karşı koyamaz, yenilebilir. Iron Giant demir dev. Hepinizi mahveder. Gözünden lazer atar. Bazen düşebilir, yenilebilir. Ama elinden bombalar atabilir. Bazen Mechagodzilla ateş atabilir. Ama durmaz. Iron Giant yenilmez. Iron Giant asla yere serilmez. Iron Giant en güçlü. Gözünden lazer atabilir. Çok güçlüdür, çok güçlü. Çok fena güçlüdür. Hiçbiriniz yenemezsiniz Iron Giant'ı. En güçlüsü Iron Giant'tır. Kanala abone olmayı unutmayın.